Herkese selam dostlar, ben Çizgi Romancınız Arda. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört çizgi roman koleksiyonumla birlikte karşınızdayım. İsterseniz lafı uzatmadan yavaştan başlayalım raflarımla. Haydi bakalım. Şimdi öncelikle şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Hepsinin üstünde bir küçük şeyler var. İsterseniz ben şimdi onları kaldırayım ki daha rahat bir şekilde sizlere gösterebileyim. Şimdi isterseniz yine en alttan başlayalım. En altta ne var diye soracak olursanız Rick and Morty'ciklerim var. Tabi burada küçük bir raf yapmak için aldığım bir şey vardı. Burada da küçük Rick and Morty'ciklerim var. İzninizle yere koyacağım bunları. Şöyle gösterme amaçlı. Birden on bire kadar bütün sayıları var ama daha almak istiyorum. Şu anlık tabi Walking Dead'le birazcık uğraşıyorum. Onları bulmaya çalışıyorum. O yüzden paramı ona harcayacağım. Bunu daha sonra alabilirim diye düşünüyorum. Bu aralarda da Rick and Morty'nin yedinci sezonunu izliyorum bu arada. Baştan başladım, bir haftada bitiriyorum. Sonra işte beş altı bölümüm kaldı. Bu kitaplarda ise ya dizideki olayların bazılarını ya da birazcık da alternatif hikayeler anlatıyor. Ama yine de çok komik ve çok eğlenceli. Çok sürükleyici. Almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ondan sonra şu tarafta ise <clears throat> ya önemi yok ama şöyle göstereyim. İlk, çünkü ilk koleksiyon videomda göstermemiştim. İki tane Rıfat Ilgaz'ın güzel eserlerinden var. Birisi Hababam Sınıfı, diğeri ise Apartman Çocukları. Ben ikisi, <clears throat> ikisini de çok beğenmiştim. En sağda ise Kara Kur'an'ın Düşleri diye bir şey var. Birazcık daha gerilim temalı ama çocuklara özel bir şey. Ben bunu küçükken okumuştum. Çok güzel bir şey. Mesela bakın en önünde iki bin on dört Tudem ödüllerini kazanan bir kitap olduğu yazıyor. Ve burada da Harry Potter bir ile iki artı olaraktan Lanetli Çocuk var. Lanetli Çocuk'un hikayesi çok güzel. İnşallah yakın bir zamanda sinemaya da gelir. Burada da Uykusuz'un iki tane serisi var. Hiç hatırlamıyorum. Okumadığımı düşünüyorum. İsterseniz gelin şimdi bir üstteki rafa, yani şuna geçelim. Evet, öncelikle bu rafta şu tarafta karışık fasiküllerim var. Burası da full D C olarak gidiyor. Şuranın içinde de Pokemon kartlarım var bunların içinde. Çok merak eden olursa ekstra olarak gösteririm. Ama bu videoda göstermeyeceğim. En soldan gittiğimizde D C Rebirth'lar bizi karşılıyor ve en başta da D C Rebirth özel Edition'la birlikteyiz. Ondan sonra Batman Flash, sonra iki tane Flash cildi, bir tane Cyborg ve en sevdiğim D C karakterlerinden birisi olan Hellblazer geliyor. Kendisine hayranım. Yani siz de gidip okuyabilirsiniz. Yani John Constantine'e ben bayağı bir hayranlık duyuyorum şahsen. Ondan sonra sevdiğim kitaplardan birisi olan Batman Kara Prens geliyor. Ondan sonra Titan Avımız var. Bunların çizimlerini göstermeyeceğim çünkü bir sürü kitap var. Yavaş yavaş tanıtarak gideceğim sadece. Çizimlerini isteyen olursa alt tarafa bunun incelemesini yapar mısın diye benden ricada bulunabilirsiniz. Ben özel olarak onun videosunu yaparım. Ondan sonra Titan Avımız var demiştim. Sonra yine sevdiğim kitaplardan biri olan ama incelemesini yaptığımdan fazla incele, e, izlenmeye ulaşmayan bir kitapla karşınızdayım. Batman Ninja Kaplumbağalar. Çizimleri mükemmel. İsteyen olursa kanalımda mevcut bir incelemesi var. Onu in-, gidebilirsiniz. Aynı şekilde Titan Avı'nın ve Kara Prens için de var bunlar. Sonrasında Darkseid Savaşı geliyor. Ya fena bir kitap değildi ama bir bağlantıları vardır yüzde yüz, onu okumanız lazım. Sonra Suicide Squad Dost Kazığı var. Bu da güzeldi. Sonra Super, Superman Red Son. Mükemmel ötesi bir kitap.
Alıp okuyabilirsiniz. Çok güzel. Sonra Wonder Woman Yeni Dünya. Geç bunu. <laughs> Sonra Flash'ın tam olarak yedi cildi var. Aradaki altıncı cildi yok. Bir de artı olaraktan dokuzuncu cildi yok benim elimde. Onları da yavaştan alacağım. Gerçekten çok güzel ve Flash hayranlarına hitap edecek bir seri. Yani öneririm. Bulabiliyorsanız alın. Ondan sonra bir tane Flash Kalleşçe Ölüm var. Bunu da tuhaf saman daha okumadım. Bilmiyorum konusunu falan filan. Burada Harley Quinn birinci kitap var. Şöyle önünden göstermek istersem çok güzel bir kapağı var. Ondan sonra ise bütün fasiküllerim var. Bu fasiküller için özel video gelecek. Yine iki bin yirmi dört fasikül koleksiyonum diye. Şimdi hadi bakalım üst tarafa geçelim. Evet, geldik yine çok güzel bir rafa. İlk başta en sevdiğim karakterlerinden birisiyle başlıyoruz. Spider-Man'in ne var ne yoksa ilk başta burada var. Mesela şöyle göstereyim. İşte George ve Gwen Stacy'nin ölümü. Ondan sonra Amazing Spider-Man işte Into the Spider-Verse serisi beş ciltlik. Ondan sonra iki tane Venom. Sonra iki tane Spider-Man Gwen. En sonunda da Amazing Spider-Man Venom Incorporated geliyor. Ve Spider-Man şeyi de varmış, onu görmedim. Şöyle. Burada Miles Morales'le beraber oldukları kitap. Hepsinin çizimleri güzel. Sadece Gwen ve George'un ölümünde saman kullanmışlar eski tarzda yani. Ama diğer hepsi mükemmel ötesi çizimlere sahip. Ondan sonra yine soyu tükenenlerden Thanos versus Hulk ve Thanos yükseliyor geliyor. Kendilerinin çizimleri de çok güzel. Ve devamında yine Thanos'la devam ediyoruz. Burası ondan sonra yavaştan Thanos'a doğru evriliyor zaten. İşte Tanrı Ocağı ve Thanos'un geri dönmesi. Bu iki kitabı ben çok eskiden okumuştum ama dediğim gibi incelemesini özel olarak istiyorsanız lütfen belirtin, ona göre videosunu yapayım. Bu sadece koleksiyonumu size tanıtmak amaçlı bir çekilmiş video. O yüzden devam ediyorum. Burada ondan sonra Infinity Apes var. Kendisi gerçekten çok güzel bir kitap. Thanos'un alternatif evrendeki bir hikayesini anlatıyordu. Sonra İç Savaş bir ile alakalı şeyler. Bu ana İç Savaş hikayesi. Ondan sonra bu ikisi de tarafların gözünden hikayeler. Sonra Avengers Açmaz geliyor. Bunun hikayesini hatırlamıyorum ama bağlantı noktaları çok fazlaydı. Ve sonra bildiğiniz gibi herkesin sevdiği Secret Wars geliyor. Marvel Now dönemiyle bir bağlantısı var diye hatırlıyorum. Sonra benim filmini en çok sevdiğim kitap versiyonu olan çizgi roman Age of Ultron. Gerçekten filmini çok bayılarak izlemiştim. Kitabı da gerçekten güzel ama birazcık uzun tutmuş. Sonra şu anlık yine nesli tükenenlerden Exodus var. Ben bunu şöyle göstermek isterim. Yani insanlar bunu çok arıyorlar. Ve her yerde de çok pahalı. İnşallah isteyenler bulabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra Avengers versus X-Men geliyor. Kendileri güzel, belli bir sebepten dolayı X-Men ve Avengers kapışıyorlar. Ondan sonra da belli başlı zayiatlar yaşanıyor. Ve belli bölümler Avengers ve X-Men'den ayrılaraktan başka kendilerine ait birlikler oluşturuyorlar. Bu hikaye böyle. Burada da onun What If'i var. Daha okumadım maalesef. Okuyunca anlatabilirim. Ondan sonra Infinity Countdown, Infinity War, Infinity Gauntlet ve Infinity ile olan her şey burada.
Yani kısacası dediğim gibi yavaştan Thanos'a evrildik. Ama çoğunluğunda Thanos ana karakter olmasa da Thanos'un var olduğu kitaplardan bahsediyorum. Öncelikle Infinity War çok güzel bir kitap. Normal film gibi ama birazcık daha konusu farklı ve uzatılarak yazılmış. Ama sıkmıyor, öyle söyleyeyim. Infinity Gauntlet'te birazcık daha filmle alakalı gibimsi. Yani yine Thanos ana karakter oluyor burada. Infinity Countdown'u okumadım. Daha yeni aldığım kitaplardan birisi. Sonra iki tane Infinity Crusade geliyor. Bu Infinity War'un devamı olarak düşünebilirsiniz. Adam Warlock'un iyi yanını tam temsil eden bir karakterle alakalı bir şeydi. Infinity'yi hatırlamıyorum ama Thanos'la alakalıydı. Ondan sonra Marvel evreni son geliyor. Kendisini maalesef yine hatırlamıyorum ama şöyle dış tarafını gösterecek olursak yine Thanos'la alakalı olduğunu söyleyebilirim. Evet, burası da böyleydi. Şimdi bir üst katımıza daha geçerekten videomuza devam ediyoruz. Evet, öncelikle şurada benim küçük küçük ayraçlarım var. Onları size göstermek isterim. Şöyle teker teker göstereceğim. Hepsini çok severekten saklıyorum. Şöyle. <clears throat> Bu arada Kaptan Amerika'nın çizgi romanını okuyan olursa bana önerme şansı var mı? Yani şöyle söyleyeyim, güzel ya da kötü olduğunu yorumlarda belirtebilir mi? Ona göre çünkü araştırmamı yapıp almayı düşünüyorum. Çünkü Kaptan Amerika'yı severim de. Yani hikaye bakımından fazla sevmiyorum ama M C U'da bayılıyorum karakteri. Burada da en sevdiğim Rick and Morty ayracımız var. Başka zaten doğru düzgün araç basmadılar diye biliyorum. Burada bağımsız bir çizgi roman olan Crossover'ın bir şeyi var. Yine aynı şeyler. Geçiyorum o yüzden. Sonra burada da Age of Ultron'dan bir sahnemiz var. Çok güzel. Şöyle buyurun. Sonra yine What If Age of Ultron'dan güzel bir ayracımız var. Sonra Punisher versus. Wolverine. En sonda ise What If Infinity ile kapanışa geçiyoruz. Ve size bu katı tanıtmaya başlıyorum. En solumuzda şöyle göstereyim. En solda Doctor Strange'imiz var. Bu seri normalde altı ciltlik bir seri. Bende daha ilk iki cildi var. Toplamayı düşünüyorum gelecek zamanda. Ondan sonra Thor God of Thunder. Bu serinin ben çizimlerine bayılıyorum. Hikayesi olarak da güzel ve Doctor Strange gibi yine altı ciltlik bir sayıya mevcut. Ben bunu da toplamayı düşünüyorum. Yani alabilirseniz alın, gerçekten yani heba olmayacak şeylerden birisi. Yani çok worth olacağını düşündüğüm şeylerden bir serilerden biri. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra Daredevil ve Punisher geliyor. Beraber crossover yaptıkları boş bir hikaye söyleyeyim. Ondan sonra iki tane Age of Ultron'la alakalı bir şey. Birincisi Ultron'un Öfkesi, Age of Ultron'dan önce okunan ve sonrasında Age of Ultron versus. Marvel Zombileri. Burada normal isminden de anlayacağınız gibi Ultron, e, robotlarıyla Marvel zombileri kapışıyorlar. Ondan sonra şurada Silver Surfer ağıt var. Bunun da ben incelemesini yapmıştım. Kendisi Silver Surfer'ın son anlarını anlatan bir kitap. Sonrasında Loki Dünyaya Düşen Tanrı var. Bu da Loki'nin normal dizideki son formu, yani God of Stories olma yolunda ilerlerken ki bir hikayesini anlatıyor. Burada New Avengers, Firar ve Sentry var. Yani bir ve ikinci cilti var. Bunların hikayesini hatırlamıyorum. Yani devamını almadığım sürece bunları da okumayı tekrardan düşünmüyorum. Burada All New All Different Avengers'ın ilk üç cildi var. Yani bunlar direkt e, İç Savaş ikiye bağlanan, zaten şurada gördüğünüz üzere. Yani birazcık daha komplike hikayeler söyleyeyim. Bunlardan önce birazcık şeyler okumanız gerekiyor. Bunlar başlangıç hikayesi olmaz. Ama ben küçükken işte görüyordum, alıyordum. Ama maalesef hikayesel değerini bilmiyordum. O yüzden bunlar böyle kaldı, devamında alamıyorum. Çünkü <laughs> baskıları yok. Sonra Avengers dağıldı var. İşte bu New Avengers'la bağlantılı olan bir cilt. Hemen isminden de anlayacağınız gibi Avengers'lar dağılıyor. Ondan sonra farklı farklı birlikler haline geçiyorlar. Uncanny Avengers ve normal Avengers'ımız var. Hikayelerini hatırlamıyorum. O yüzden direkt geçtim. Sonra burada çizgi romanda sevdiğim ama dizide beğenmediğim bir karakter olan Miss Marvel var. Yani çizgi romanda hem karakterin özellikleri hikayesi bakımından güzel. En azından Inhuman. Ama maalesef M C U'ya gelince kendisini X-Men yaptılar. Ve ondan sonra hatta X-Men de bile değil. Çok tuhaf bir şey yani. Eldiven kullanan şey, Kree ırkından gelen tuhaf bir yaratığa döndü gibi söyleyebilirim. Burada çizimleriyle yine benim gönlümde taht kazanan Guardians of Galaxy var. Yani hem filmlerini bayılıyorum hem de çizgi romanını bayılıyorum. Bunu da gelecekte alacağım. Ve ondan sonra Moon Knight'ın ilk üç cildi geliyor. Bundan sonra başka bir Moon Knight daha yapıldı diyebiliyorum. Ekstra olarak bir tane daha başlandı diyebiliyorum. Onu da düşünüyorum almayı. Bu ilk, ilk üç ciltte normal olarak yani ilk zamanlarını anlatıyor sevgili Moon Knight'ımızın. Ondan sonra da Kaptan Marvel var. Ee, Kaptan Marvel çıkmadan önce almıştım yani iki bin yirmi mi? Öyle bir şey galiba, ya da daha iki bin on sekizde olabilir. O zamanlarda almıştım. O zamana göre bence çok güzel bir hikayeye sahip. Sonra Kaptan Marvel'ın hayatı okumadım ama bence boktan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sonrasında Marvel Miras geliyor. Kendisi çok eskiyi anlatan, işte Stone'larla alakalı, işte, işte Infinity Stone vesaire, onlara hikayesini anlatan küçük bir hikaye. Ondan sonra Mutant İmha Silahları, kendisi X-Weapon vesaire o ciltlere bağlantılı bir olan ara kitabımız ama çok güzel bir atmosfer sağlıyor size. Sonrasında Black Panther çizimleriyle yine güzel bir yer kazanan gönlümde bir kitap ama maalesef devamını almayı düşünmüyorum. Çünkü çizgi düşler bilmiyorum. Çizgi düşlerden bir şey almayı sevmiyorum ben şahsen. Nedensiz bir şekilde yani, yanlış anlaşılmamasın. Sonra Daredevil var. Daredevil'ı dizi olarak severim ama çizgi romanda vallahi almayı kovalayamadım. Şimdi de zar zor bulunuyor. Sonra Vision geliyor. Kendisini gerçekten çok severim. Vision'ın normal olarak e, bir kahraman olarak ve bir baba olarak hayatını anlatıyor. İkisini aynı anda devam ettirebileceği ya da devam ettiremeyeceğini anlatıyor. Sonra Hawkeye'in dört serilik boş bir hikayesi geliyor şahsen. İşte yanındaki kızla, yani Kate Bishop'la tanışma hikayesini ve onunla beraber küçük maceralarını anlatan dört ciltlik bir seri. Sonra Gizli Savaşlar boş bir kitap şahsen. Gizli İmparatorluk güzel ama bağlantılarını okumanız gerekiyor. Canavarlar Serbest küçük bir hikayeye dayalı büyük bir cilt. Ondan sonra Annihilation, yani yok oluş.
Kendisi Nova ile alakalı ve Kaptan Marvel ile alakalı. Ondan sonra Marvel bin sekiz yüz yetmiş iki. Kendimizi geçmişte buluyoruz ve küçük küçük hikayelere kaptırıyorlar bizi. Kendisi Secret Wars'la direkten bağlantılıdır. Onu söyleyeyim. Ondan sonracığıma en solda Immortal Hulk'ın ilk iki cildi var. Bunu da yeni aldığım için okumadım. Sonrasında Avengers ve Champions'ın bir crossover var. Sonra Champions'ın normal ilk iki cildi var. Bu, e, bu Champions da yine böyle bir altı yedi ciltlik bir seriye sahip. Onları da zamanında toplamayı isterim. Çünkü Champions gerçekten çok güzel. Yani en azından değer vermişler. Şimdi hemen şöyle yana geçelim ki sonra üst kata geçeceğim. Şimdi yan tarafta yine diğer videolarda bahsettiğim gibi fazlalık olan bir Moon Knight kitabım var. Bunu ben ya çekilişle sizlere vereceğim <laughs> ya da satacağım. İlgilenen olursa bana yazabilirler. Yorumları yazarsanız ben size ulaşırım. Ondan sonra şurada çok öte, güzel ötesi bir kitap var. Yürüyen Ölüler Cilt bir. Bunu şimdi bilerek buraya koydum ki herhangi bir yerde şey sıkıntı çıkmasın. Zaten bir cildimiz var. Çizimler bakımından siyah beyaz ama çok güzel hikayeye sahip. Yani mükemmel ötesi bir şey. Mükemmel ötesi. Devamını almayı düşünüyorum. Hatta yolda bazı ciltler var, öyle söyleyeyim. Burada Punisher'ın on bir cilti var. İlk başta Punisher doğuyor, sonra devamı. Bunun da özel olarak bir videosunu çekmiştim. Alışveriş olarak okuma fırsatı daha bulmadım. Yavaştan okuyacağım. Sonra Demir Adam bir beş Kabus. Kendisi saman bir kitaptır. Yani hikayesini tam olarak bilmiyorum. Bunları daha okumadım hiç. Sonra İç Savaş ikimiz geliyor. En sonunda da çok merak ettiğim, uzun zamandır almak istediğim Marvel zombileri geliyor. Böylelikle bu rafın da sonunu geliyoruz. Şimdi gelelim yukarıdaki rafa. Evet, şimdi ilk başta e, Wolverine İhtiyar Logan'ın on bir cildini görüyoruz. Burada da bir tane İhtiyar Logan normal büyük kalın cildi vardı. Onu ben masama koydum. Onu ben şu an okuyorum ve bir sonraki video yüzde yüz galiba onun incelemesi olacak. O yüzden merakta kalmayın. Ben şimdiden önceden haber vermek istedim. Sonra burada zaten full Wolverine'le gidiyoruz. Şöyle göstereyim yani. Burada Wolverine son var. Burada Wolverine'in Infinity Watch var. Burada Wolverine'in ölümü var. Burada Wolverine siyah beyaz kan var. Yani burayı full Wolverine ayırdım. Sağ tarafı full Deadpool'a ayırdım. Orta tarafta full X-Men Inhuman karışık. Yani bu raf öyle bir raf. Bu arada Wolverine İhtiyar Logan'ı okumayan varsa, bulabiliyorsa gitsin alsın. Gerçekten çok mükemmel ötesi, detayı detayına düşünülmüş bir seri. Ondan sonra burada Uncanny Inhumans var. Kendisini küçükken okumuştum. Tekrar okuyacağım. Planımda var. Sonra Inhumans'ın şu anda bulunamayan küçük bir serisi var. Şöyle turuncu olarak yazan. Burada Inhumans'ın normal Vision gibi kalın ciltli normal hikayelerini anlatan büyük bir cildi var. Burada Inhuman'ların ölümü var. Kendisi Inhuman versus. X-Men'e bağlantılı bir kitap. Birbiriyle bağlantılı. Şöyle bir hikayesi var, anlatayım. İşte bu Inhuman'ları Inhuman yapan gaz X-Men'lere zararlı hale geliyor belli bir sebepten dolayı. Ondan sonracığıma birbirleri arasında kavga çıkıyor. Öyle öyle anlatabilirim. Ondan sonra Uncanny X-Men var. X'in ölümü var. İşte bunlar birbiriyle bağlantılı dediğim gibi. Uncanny X-Men daha farklı bir şey. Ondan sonra Astonishing X-Men geliyor.
Bu ikisini ben e, Marmara Çizgi'den kargo beleş olsun diye aldım kitaplardan. Ama çizimleri gerçekten mükemmel ötesi ama hikayeyi bilmiyorum. Burada Magneto'nun vasiyeti var. Magneto'nun ölürkenki son anlarına tanıklık edebileceğimiz bir kitap. Burada X yirmi üç yani Wolverine'in kızının hikayesi var. Burada X-Men Phoenix Out. Burada işte e, Jean Grey'i bizi öldürmeden önce yine anlatılan şey. House of M'de çok öte, güzel ötesi bir kitap. Tavsiye ederim. Ondan sonra burada bütün Deadpool'larım var. Yani Deadpool Marvel evreni öldürüyor. Deadpool İntihar Kralları, Deadpool X İhtiyar Logan, Deadpool X Force, Deadpool X Hawkeye, Deadpool X Carnage, Deadpool Deadpool'u öldürüyor, Deadpool X Thanos. Yani bütün Deadpool'ları buraya sığdırdım. Burada da küçük bir Kraven'ın son avı ama normal roman halde olan bir versiyonu var. En sonda ise Marvel sonsuz geliyor. Ve böylelikle yani bütün her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Hadi şimdi ben bir de dış çekim alayım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet, ancak bu kadar geri gidebildim. Odam küçük olduğundan dolayı. İnşallah bu yılki koleksiyonumu beğenmişsinizdir. Yaklaşık olarak zaten üç yüz ve fazla kitap var. Yani fasikülleri de sayaraktan konuşuyorum. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Dediğim gibi haftaya ya koleksiyonla alakalı küçük işte fasikül koleksiyonum gelecek video olarak ya da İhtiyar Logan'ın inceleme videosu gelecek. Ama bu kadar uzun olmaz diye umut ediyorum. Buraya kadar izleyen olursa da, yani buraya kadar izleyen varsa da şimdiden çok teşekkür ederim ve inşallah videoyu beğenmişsinizdir diye düşünüyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.